Bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Bakıyorsunuz birinci metin ve ikinci metin. Birinci metni okuyoruz. Batı'da ve dünyada ilk fable yazarı olarak Ezop gösterilir. Ezop'un milattan önce 620-650 yılları arasında yaşadığı ve baskıcı bir yönetim yüzünden düşüncelerini küçük hayvan hikayeleriyle anlattığı söylenmektedir. Ezop'un fabulları milattan önce 300 yılında derlenerek yazıya geçirilmiştir. Doğu'da ilk fabul örneklerine eski Hint edebiyatında milattan önce 200 yıllarında Panchatantra masallarında rastlamak mümkündür. La Fontaine, fabul türünde usta eserler meydana getirmiştir. Sadi'nin Gülistan ve Bostan adlı eserinde hayvan hikayelerini anlatan birçok örnek vardır. James Thurber ve İngiliz George Orwell çağdaş fable yazarlarıdır. Türk Edebiyatı'nda ilk fable örneği Şeyhi'nin Harname adlı eseridir. Tanzimat döneminde İbrahim Şinasi, Ahmet Mithat Efendi bu türde eser vermiştir. Şimdi baktığınızda arkadaşlar bana ne yaptı? Fable'la ilgili bir bilgi verdi. O yüzden birinci metnin metin türüne öğretici metin diyebilir miyim? Diyebilirim. Gördüğünüz gibi buraya öğretici metin dedik. Peki özellikleri ne öğretici metnin? Tabii ki bilgi vermek amaçlanmıştır. Şöyle yazıyoruz. Bilgi vermek amaçlanmıştır. Çünkü bize Fable'la ilgili bir bilgi verdi. Amaçlanmıştır diyebiliriz. Kurmaca mıdır? Değildir. O yüzden diyoruz ki kurmaca değildir. Yani gerçekçi, gördüğünüz gibi kurmaca değildir. Peki sanatsal ifadeler var mı? Hayır arkadaşlar, sanatsal ifadelere yer verilmemiştir diyeceğiz. Sanatsal ifadelere yer verilmemiştir dediğimizde birinci metni böylelikle ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Şimdi ikinci metne bakmanızı istiyorum. Maarif müdürü şemsiyesini, mebus bastonunu aldı, sokağa çıktılar. Yolda biraz gecikmişlerdi. Mektebe girdikleri zaman ders bitmişti. Talebeler evlerine dağılıyorlardı. Zehra'yı bahçe kapısının yanında buldular. Sabahları olduğu gibi akşamları azat vaktinde de kapının önünde durur, çocukların kıyafetlerini muayene ederdi. Kiminin saçını düzeltir, kiminin kuşağını bağlar, kiminin kirlenmiş yüzünü, mürekkeplenmiş parmaklarını yıkamaya gönderirdi. Hatta ayak üzerinde sökük elbise, kopuk düğme diktiği de olurdu. Maarif müdürüyle mebus kapıdan girdikleri zaman onu bir dadı gibi yere çömelmiş mini mini bir ana sınıfı çocuğunun potinini bağlıyor buldular diyor arkadaşlar. Şimdi buna baktığımızda metin türüne sanatsal metin diyebilir miyiz? Evet. Şöyle sanatsal metin. Çünkü bana bir bilgi vermedi. Sanatsal metin olduğunu söyleyebiliriz. Kurmaca mıdır sanatsal metin? Birinci özelliği kurmaca olması. Kurmacadır diyoruz arkadaşlar. Peki üslup kaygısı gözetilmiş mi? Evet, gözetilmiş. Çünkü sanatsal metinlerde bu var. Üslup kaygısı gözetilmiş. Şöyle gözetilmiş diyoruz. Peki öğreticilik var mı burada? Öğreticilik yok. O yüzden diyorum ki öğreticilik içermemekte.
Öğreticilik içermemektedir diyorum. Evet, sizler tabii ki başka özellikler de yazabilirsiniz sanatsal metnin ya da birinci metinde öğretici metnin. Cevabım bu şekilde olur. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerlere uygun ifadelerle tamamlayınız. Metinler verilmiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada bir deney, sanki böyle bir laboratuvar ortamı var. Laboratuvar ortamı var arkadaşlar, değil mi? Burada bir işte ne var? Belki savaş ortamı diyebiliriz. Şimdi baktığımızda laboratuvar ortamında deneyler olduğu için buradaki metinler öğretici metinlerdir. Öğretici metin diyeceğiz ya da metinler diyeceğiz. Burada biraz daha tabii ki sanatsal metinler olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü arkalar falan böyle çizilmiş gördüğünüz gibi. Sanki böyle bir destan olabilir, savaş olabilir, değil mi? O zaman bunlar da ne olacak? Sanatsal metinler olacak. Sanatsal metinler olacak. Peki sanatsal metinlere örnek verdiğimizde az önce destan dedik ya. Mesela destan bir sanatsal metindir, değil mi? Ondan sonra roman bir sanatsal metindir. Ondan sonra efsane. Efsane arkadaşlar sanatsal metindir. Peki öğretici metinlere geldiğimizde ne diyeceğiz? Mektup mesela. Mektup. Ondan sonra günlük. Günlük mesela. Değil mi? Bunlar bize çünkü bir şeyler öğretiyor. Anı keza bize bir şeyler öğretiyor. Cevaplarımız bu şekilde olur. Aşağıdaki şiiri vurgu ve tonlamaya dikkat ederek okuyunuz. Şiiri düz yazı biçiminde tekrar kurgulayınız. İki metin arasındaki farkları kısaca karşılaştırınız diyor. Bakalım. Güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf, en ince bize. Lisanda sayılır öz, herkesin bildiği söz. Manası anlaşılan lügate atmadan göz. Uydurma söz yapmayız, yapma yola sapmayız. Türkçeleşmiş Türkçedir, eski köke tapmayız diyor. Kim diyor arkadaşlar? Ziya Gökalp diyor. Şimdi biz bunu ne yapacağız tabii ki? Bunu hemen düz yazı biçiminde yazalım. Güzel dil bize Türkçedir, başka dil bize gecedir. İstanbul konuşması en saf, en ince bir dildir bize. Lisanda öz sayılır, herkesin bildiği söz, lügata göz atmadan manası anlaşılan sözdür. Uydurma söz yapmayız, yapma yola sapmayız. Türkçeleşmiş olan Türkçedir, eski köke tapmayız diyor arkadaşlar. Şöyle başka bir dil ifadesi olacak. Şimdi iki metin arasındaki farkı bulmamızı istemiş. Kısaca şiir düz yazıya çevrildiğinde ahenk özelliklerini kaybetmiştir diyebiliriz.
Sanatsal ve öğretici metinlerin özelliklerini göz önünde bulundurarak bu metin türlerine örnek birer paragraf oluşturunuz diyor arkadaşlar. Şimdi öğretici metne baktığımızda ne diyebiliriz? Şöyle mesela şöyle diyorum ki hidrojen, hidrojen virgül yeryüzündeki, şimdi bir şey öğretmesi gerekiyor ya, yeryüzündeki en hafif ve en çok bulunan patlayıcı gazdır diyorum. Patlayıcı gazdır. Atom numarası 1 olan kimyasal bir nedir? Element değil mi arkadaşlar? Elementtir dedim. Öğretici çünkü bir bilgi aktardı bana. Şimdi sanatsal metin ne olabilir? Bir şiir olabilir mesela. Hemen yazıyorum. Diyorum ki İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Kimindi? Orhan Veli'nin. Gözlerim kapalı. Tamam. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Hafiften bir rüzgar değil, rüzgar değil mi? Esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor. Yavaş yavaş sallanıyor. Yapraklar ağaçlarda. İşte. Yani böyle şiir vesaire oldu mu da ağaçlarda dedik. Onlar da bizim için tabii ki sanatsal metindir diyoruz. Aşağıda verilen görselleri inceleyerek güzel sanatların hangi başlığında yer aldığını boş bırakılan yerlere yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar bu görsel sanat değil mi? Bir yazı biçimi görsel sanat olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Bale, dans, tiyatro, sinema dramatik sanatlardır. Dolayısıyla orada bir sahne söz konusu olduğu için buraya ben dramatik sanat diyorum. Tamam. Burada da gördüğünüz gibi bir Hacivat Karagöz, yani tiyatro da nedir? Hangi sınıftadır? Dramatik sanatlar.
Peki. Orhan Veli bütün şiirleri şiir edebiyatın bir koludur arkadaşlar. Edebiyat işitsel sanatlar sınıfında. İşitsel sanatlar. Müzikle ilgili şeyler yine işitsel sanatlar. Zaten işitsel sanatlarda arkadaşlar müzik ve edebiyat var, unutmayın. Buraya baktığımızda tabii ki böyle bir ebru, bir resim görmektesiniz. O da bizim için ne olacaktır? Görsel sanatlar olacaktır diyoruz. Aşağıda verilen şiir parçalarını inceleyerek sizde uyandırdığı etkiyi bir kelimeyle veya cümleyle belirtiniz. Gözlerine bakarken güneşli bir toprak kokusu vuruyor başıma. Bir buğday tarlasında ekinlerin içinde kayboluyorum. Yeşil pırıltılarla uçsuz bucaksız bir uçurum, durup dinlenmeden ebedi madde gibi gözlerin diyor. Şimdi bir hayranlık söz konusu değil mi arkadaşlar? Peki bu hayranlık kime duyuluyor? Tabii ki sevgiliye duyulan hayranlık olduğunu söyleyebiliriz canlar. Evet. Şimdi tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan can verme sırrına erenlerindir. Burada bir ne vardır arkadaşlar? Vatan sevgisi olduğunu söyleyebiliriz. Evet, devam edelim. Yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağı kanının alı çalmayan, gözyaşı boşana boşana gider diyor arkadaşlar. Bir bayrak söz konusu. Dolayısıyla bayrak sevgisi olduğunu söyleyebiliriz. Bayrak sevgisi. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin, getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Öğretmenin öğrencilerine duyduğu sevgi değil mi? Şöyle. Öğretmenin öğrencilerine duyduğu sevgi. Duyduğu sevgi diyoruz. Evet, bakın bu şiirde en beğendiğiniz dörtlüğü gerekçesiyle yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar yurda, ay yıldızının ışığı yeter. Şimdi arkadaşlar ben burada birinci dörtlüğü çok beğendim. Değil mi? Yani kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü diyor. O yüzden ben yazıyorum ki burada şiirde yani birinci dörtlüğü beğendim. Birinci dörtlüğü beğendim diyorum. Beğendim. Gökyüzünün süsüne, kardeş gelinliğine, şehidin son örtüsüne benzetilmiştir değil mi arkadaşlar? Neden beğendim çünkü? Bayrak, bayrak, gökyüzünün süsüne, gökyüzünün süsüne, evet, şehidin son örtüsüne ve kız kardeş gelinliğine benzetilmiş. Ve kardeş gelinliğine benzetilmiş diyorum. Evet. Şimdi devam edelim bakalım. <clears throat> Şiirin sizde uyandırdığı etki. Tamam mı? Şimdi bu arada biz şey yapalım mı? Yan tarafı da okuyalım, öyle devam edelim. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Şimdi arkadaşlar bende uyandırdığı etkiyi söylüyorum bakın. Vatan sevgisi duygusunu uyandırdı değil mi? <clears throat> Şöyle <clears throat> diyorum ki şiir vatan sevgisi duygusunu uyandırdı. Duygusunu uyandırdı. Bayrak bir milleti millet yapan unsurların başında gelmekte. <clears throat> Bayrak bir milleti Millet yapan unsurların başında gelmekte. Evet. Hemen yan tarafa bakıyoruz. Şiirde geçen senin altında doğdum, senin altında öleceğim dizelerini yorumlayınız diyor. Şimdi hemen yazıyoruz arkadaşlar. Nedir bu? Türk milletinin geçmişten bugüne özgürlüğüne düşkün bir millet olduğu, Türk milletinin geçmişten bugüne özgürlüğüne düşkün bir millet olduğunu ve bayrağın Türk milleti için önemi vurgulanmış biliyorsunuz. Özgürlüğüne düşkün bir millet olduğunu ve neyi? Bayrağın Türk milleti için önemi. Bayrağın Türk milleti için önemi vurgulandı. Evet, böyle yaptığımızda yine istediğimiz puanı elde etmiş oluruz.